Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Günlük reyting sonuçlarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Video ile ilgili görüşlerinizi ve izlediğiniz dizileri yorumlara yazabilirsiniz. İyi seyirler. Bu videoda on altı Ocak Perşembe günü yayınlanan dizilerin reyting sonuçlarını inceleyeceğiz. Perşembe akşamı toplam üç dizi yayınlandı. Son sırada Siyah Kalp dizisi yer alıyor. Dizi totalde beş virgül sıfır sekiz reytingle dördüncü sırada, A B grubunda üç virgül yirmi yedi reytingle yedinci sırada, A B C bir grubunda ise beş virgül on yedi reytingle ikinci sırada. Günün ikinci sırasında İnci Taneleri dizisi yer alıyor. Dizi totalde beş virgül yetmiş yedi reytingle üçüncü sırada, A B grubunda sekiz virgül kırk bir reytingle birinci sırada, A B C bir grubunda ise sekiz virgül sıfır üç reytingle birinci sırada yer alıyor. Günün birinci sırasında Hudutsuz Sevda dizisi yer alıyor. Dizi totalde altı virgül otuz dokuz reytingle ikinci sırada, A B grubunda üç virgül otuz sekiz reytingle beşinci sırada, A B C bir grubunda ise beş virgül on reytingle dördüncü sırada yer alıyor. Survivor'ın ise reytingleri şu şekilde. Program totalde üç virgül altmış beş reytingle sekizinci sırada, A B grubunda üç virgül yirmi reytingle sekizinci sırada, A B C bir grubunda ise üç virgül altmış reytingle sekizinci sırada yer alıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.